Chat bakalım zeka olarak kaç yaşındaymışız?
Zihinsel yaşınızı ortaya çıkaracak bir renk testi. Başım dertte. Çoğu zaman beyniniz kendinizi gerçekte olduğunuzdan daha genç hissetmenizi sağlar. Buna zihinsel yaş denir. Sizinkini öğrenmek ister misiniz? Neyse ki Olumlu Bak ekibi kolay bir test hazırladı. Bu sizin kaygısız bir çocuk mu?
İpnelik yapmayacağınız ama siz de yapacağınız. Öyle kabul mü? Karşılıklı chat. Abi ipneliğin anlamı yok. Beraber yapacağız chat.
Sakin ve bilge bir yaşlı mı? Yoksa yaşınıza uygun bir ruhsal yaşta mı olduğunuzu öğrenmenize yarayacak. Yapmanız gereken soruları cevaplamak, puanlarınızı toplamak ve sonuçları öğrenmek. İşte bu kadar. Aman neyse, çok konuştum. Hadi teste geçelim. Birinci soru. Resme bakın. Sizce bu resimde hangi renk baskındır?
Mor.
beş seçenek var. A, B, C, D ve E.
Ananı sikeyim. E E E. E. E.
A'yı seçtiyseniz dört puan, cevabınız B ise beş puan, C'yi baskın renk olarak gördüyseniz bir puan, seçiminiz D ise iki puan veriyoruz. E şıkkı üç puan demektir.
üç puan aldık.
İkinci soru. Burada pembenin beş güzel tonunu görüyorsunuz. En çok beğendiğiniz hangisi?
Abi.
Efendim.
Gerçi az önceki soruda E şık gözükmedi bu arada. Ee, webcam'in kapatıyor.
Tam E şıkkı.
Daha koyu mordu. Haberin olsun.
Tamam siktir et. Bir şey olmaz. Ben size göstereceğim chat öyle oldu mu. Şimdi görebiliyorsunuz zaten. En çok beğendiğinizi söyleyeceğiz.
Aynen.
En beğendiğim A lan A. A güzel. Ya A diyorum ben, evet.
A'da gösterilen pembe tonu tercih ederseniz üç puan alıyorsunuz.
Yine üç aldık.
B tonu size iki puan getirir. En sevdiğiniz C ise bir puan alırsınız. Pembenin D tonu beş puana eşit. E şıkkı içinse dört puan yazın.
üç aldık abi.
Üçüncü soru. Bu güzel fotoğrafa bir bakın. Bir tek sorum olacak. Bu resim siyah beyaz mı?
Oğlum burası Skyland'den amına bizim benim site yok, siyah beyaz değil, hayır. Hayır. Değil. Hayır.
Böyle düşünüyorsanız beş puan ekleyin. Değilse hiç puan eklemeyin.
Amına sikeyim nasıl ya? Sıfır.
Arkadaşlar umarım şu mavi beyaz elbisede olduğu gibi büyük bir tartışma başlamaz.
Gümledik amına koyayım.
Hatırladınız mı? Neyse, sıradaki soru sizi bekliyor. Dördüncü soru. Umarım siz de benim gibi gün batımlarını seviyorsunuzdur. İşte en güzel gün batımı fotoğraflarından dört tanesi. Bunlardan birini seçin.
D abi. Ben Diyarbakır. Evet D D.
İlk gün batımı tam sizlikse üç puan ekleyin.
Diyarbakır.
İkincisi daha güzel geliyorsa iki puan alırsınız. Üçüncü seçenek olan şu güzel manzara ise size dört puan getirir. Ve son olarak dördüncü gün batımı size bir puan kazandırır.
Ay sikeyim bu ne ya? İlla embesil orospu çocuğu mu çıkmamız lazım yani?
Beşinci soru. Daha önce pembeyle yaptığımızı şimdi de mavinin tonlarıyla yapalım. En çok hangisini beğeniyorsunuz?
E E E E E E E.
A tonu size iki puan getirir. Rüya gibi olan B tonu dört puana eşit. C için üç puan yazın. D seçeneği beş puan anlamına gelir. Ve E şıkkı, evet, bir puan demektir.
Ananı sikeyim.
Altıncı soru. Ne güzel bir kış manzarası.
Adam, adam.
Bu resimde gözünüze ilk çarpan renk hangisi?
Beyaz. A A. A. Bir dakika oğlum. Tam. E A. Evet. A.
Beyaz bir puan getirir. B şıkkı dört puan.
Ay ananı sikeyim. Vallahi iki buçuk yaşında çıktık ya.
C'yi seçtiyseniz beş puan ekleyin. D ve E sırasıyla üç ve iki puan anlamına gelir. Yedinci soru. İşi biraz daha kolaylaştıralım. Bir sulu boya rengi seçin.
Dur lan F'yi de size göstereyim. F'ye bakın. F bu. Tamam mı? F. Evet o. Gördünüz mü? Ben A'yı seçiyorum bu arada. Yeşil. Yeşil.
Favoriniz şu yeşil yani A ise iki puan yazın.
Ananı sikeyim.
Sarı B size dört puan getirir. Pembe C beş puan anlamına gelir. Kırmızı D ise bir puan kazandırır. Otantik E seçeneği ise altı puana eşittir ve mavili F puanlarınıza üç puan daha ekler.
Abi her seferinde en düşüğü seçmeyi nasıl beceriyorum ben ya?
Sekizinci soru. Bu resme bakın. Hangi renk en parlak olanı?
Kırmızı dayı. C. C.
A seçeneğini tercih ettiyseniz dört puan sizin.
Ha, yine yarağı yedik.
B size iki puan getirir. Kırmızı C bir puan, D ise beş puan kazandırır.
Amına koyayım ya!
Son olarak E üç puana eşit. Sorularımız bu kadar. Puanlarımızı toplama zamanı. Bu arada kendiniz hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorsanız buradaki bir başka harika testimize geçin.
Ya dur dayı şunu açıkla bakayım.
Ama şu renk testimize geri dönelim. Sonuçlar nihayet belli oldu.
Dur lan kaç toplamı? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki.
yedi ile on iki puan arasında aldıysanız zihinsel olarak yirmi yaşın altındasınız.
Kimliğinizdeki yaşınıza bakmayın. Kalben kaygısız bir gençsiniz. Gerçekte yirmi yaşından büyükseniz tebrikler.
Yüz. Tebrikler diyor oğlum, iyi diyor. İyi iyi. Embesil bir orospu çocuğu değilim demek ki. İyi bir şey. Bak bir daha dinle.
Sonuçlar nihayet belli oldu. yedi ile on iki puan arasında aldıysanız zihinsel olarak yirmi yaşın altındasınız. Kimliğinizdeki yaşınıza bakmayın. Kalben kaygısız bir gençsiniz.
Oğlum.
Gerçekte yirmi yaşından büyük.
Abi gerçekten kaç yaşındasın be? Ya kardeşim amına koyduğumun Google'ı bunun için var. Yani merak ediyorsanız bazı şeyleri Ataberk Doğan kaç yaşında diye girersin amına koyayım. Lak diye çıkar işte be bu.
Kaç yaşında?
Tam sikilecek yaşta <laughs> yirmi yedi yirmi.
yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç.
Yazarsın buraya. Çıkar işte burada ya. Oğuzhan abi seneye cenazeye geliriz artık. <laughs> Oğuzhan abinin seneye cenazeye gidelim.
Aa, otuz altı yaşındaymış.
Neyse çok da kötü çıkmadı ya. Tiki olan asker devam mı?
En fazla böyle kaç dakika? Sik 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 sik. Sevmem ortam sevmem. Sikerim bak. Sikerim bak.
Eyvah yine küfür edik oğlum.
En fazla böyle kaç dakika? Sik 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 sik. Sevmem ortam sevmem. Sikerim bak. Sikerim bak. Sikerim bak ortam. Sikerim bak. Sik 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 sik. Aha amına koydum. Ortam.
Ne oğlum?
En fazla böyle kaç dakika? Sik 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 sik. Sevmem ortam sevmem. Sikerim bak. Sikerim bak. Sikerim.
O kesiciye mi girdi o?
Lan bizi unuttun bizi amına koydum yayıncısı. Dur dur. Dur. Özür dilerim. Özür dilerim chat.
<laughs>
Ne kadar büyük bencil bir piçmişim ben ya. Özür. Tamam. Lan bizi unuttun bizi herkes ama. Ay sesiniz kulağımda çınladı şu an.
Gerçekte yirmi yaşından büyükseniz tebrikler. Tüm bu yıllar boyunca devamlı bir coşku ve yaşam sevgisi taşımayı başarmışsınız. Parlamaya devam edin.
<laughs> Oğlum özür dilerim vallahi.
Eğer sonuç on üç yirmi puan arasıysa zihinsel yaşınız yirmi ile yirmi dokuz arasında. Aktif, yaratıcı ve hayat dolu olmakla beraber yetişkin biri sayılırsınız. Çocukluk ve gençlik yılları bitmiş olabilir ama onlardaki en iyi şeyleri alıp gereksizlerin hepsini bırakmışsınız.
Siz yara yemişsiniz, öleceğiniz bu tayfa.
Bu eğlenmemeniz gerektiği anlamına gelmez. Hayatınız aynı eskiden olduğu kadar heyecan dolu.
Puanlarınızın toplamı yirmi bir ile yirmi sekiz arasındaysa otuz ile otuz dokuz arası bir zihinsel
Var mı lan otuz ila otuz dokuz? Siz rahmetlisiniz moruk. Seneye pilavınıza geleceğiz. Allah nasip ederse.
yaştasınız. Hala aktifsiniz, yeni şeyleri ve fikirleri merak ediyorsunuz. Ancak artık daha sorumlu ve düşünceli davranıyorsunuz. Aslında bu yaş çocukların yaşama olan şen bakışıyla yetişkinlerin bağımsızlığı arasındaki mükemmel dengedir. En güzel ortak nokta bu işte. Toplam puanınız yirmi dokuz ile otuz beş arasıysa ruhunuz kırk kırk dokuz
Oo, bu var mı lan? Bundan da var mı?
yaşlarında. Olgun ve tecrübelisiniz. Hayatı nasıl yaşayacağınızı
Mature tayfa merhaba. Siz mature, evet. Az öncekiler mifti. Bunlar mature amına koyayım.
biliyorsunuz. Saçma sapan şeylere vaktiniz yok. Kararlı ve çalışkansınız. Ne istediğinizi ve onu nasıl elde edeceğinizi biliyorsunuz. Etraftaki herkes için gerçek bir ilham kaynağı olmaya devam edin.
Granny geliyor chat. Chat Granny geliyor amına koyayım.
otuz altı ile kırk puan arası bir skor, zihinsel yaşınızın elli yaşı geçtiğini gösterir. Ve bu hiç de fena bir şey değil. Aksine akıllı ve sakinsiniz. Hayatın anlamını biliyorsunuz ve konforunuz sizin için çok değerli. Herkes tavsiye için size gelir, her zaman size güvenebilirler. Bunlar bugünlerde
Benimki körpe oğlum. yirmi yaşın altında.
nadir bulunan özelliklerdir. Bu yüzden arkadaşlarınız değerinizi bilmeli ve sizi korumalılar. Peki zihinsel yaşınız kaçmış ve gerçek yaşınıza ne kadar yakın?
yedi yaş, yedi yaş küçük bir şey. yedi yaş.